Sanal makineleri bir fiziksel sunucunun üstünde nasıl barındırıyoruz? Sanallaştırma altyapımızı oluşturan unsur ne? Sanallaştırma platformu bize sağlayan bileşen ne? Nasıl sanal makineleri fiziksel makinelerin donanım kaynaklarını kullanabilecek şekilde yapılandırabiliyoruz? Bunu bize sağlayan Hypervisor dediğimiz fiziksel sunucunun üstüne aslında kurmuş olduğumuz bir yazılım katmanı sayesinde gerçekleştirebiliyoruz. Normalde x86 tabanlı bir fiziksel sunucuya bir işletim sistemi kurarız. Değil mi? İşte Windows işletim sistemi kurarız, Unix işletim sistemi kurarız. O işletim sisteminin kernel'ı direkt fiziksel sunucumuzun donanım kaynaklarına erişiyor olur. Yani fiziksel sunucunun işlemcisi, RAM'i, diski, network adaptörü, takılı olan kartlar, PCI kartlar, efendim söyleyeyim işte CD, DVD sürücüsü, USB sürücüleri hepsi fiziksel donanımın üstüne kurmuş olduğumuz işletim sisteminden direkt erişilebilir hale gelir kernel sayesinde. Ama diyoruz ki sanal makineler var. Sanal makineler fiziksel sunucunun üstünde birbirinden izole çalışan birden fazla işletim sistemine sahip yazılım tabanlı makineler. Bunlar da fiziksel donanımı kullanıyorlar ve paylaşıyorlar, paylaşarak kullanıyorlar. Ama birbirlerinden izole. Bunu gerçekleştiren işte hypervisor dediğimiz bu ara yazılım katmanı. Dolayısıyla fiziksel sunucunun üstüne işletim sistemi bakımından herhangi bir üretici işletim sistemi değil, sanallaştırma olanağı sağlayan, sanal makinelere kaynağı paylaştıran, sanal makinelerin kaynağı donanım bileşenlerine direkt erişimini sağlayan ara bir yazılım katmanı sayesinde, yani hypervisor sayesinde bu süreci gerçekleştirme imkanımız oluyor. Hypervisor iki tip sektörde yapı olarak karşımıza gelir. Bunlardan bir tanesi Type 1 denilen bare metal hypervisorlar. Efektif olarak sunucu sanallaştırması ve veri merkezi sanallaştırma noktasında kullandığımız hypervisor bu yapıdadır. Fiziksel sunucunun üstüne direkt yapılandırdığımız yazılım katmanı, donanıma doğrudan erişen yazılım katmanı olan hypervisor tip 1 hypervisor, bare metal dediğimiz. Ama bir de daha çok test ve geliştirme ortamlarında ihtiyaç duyduğumuz ve kullandığımız tip 2 hypervisor var. Hosted modunda olan bir hypervisor. Bunda ise hypervisor bir uygulama gibi çalışır. Yani zaten fiziksel makinenin üstünde bir işletim sistemi var. O işletim sisteminin üstüne nasıl programlar kurabiliyorum? Bir hypervisor uygulamasını da bir program gibi kurabilirim. O programın içerisinde sanal makine çalıştırma olanağı var.
Ama burada tabii bağımlılık alttaki ana işletim sistemi üstünden sanal makinelerin erişiminin yönetiliyor olması. Dolayısıyla bir işletim sistemine bağımlılık söz konusudur. Bu anlamda VMware'deki işte üstünde de konuştuğumuz, bizim de uygulamaları kendi bilgisayarımızda eğitim sürecinde gerçekleştireceğimiz hypervisor tipi olan VMware'in Workstation'ı buna bir örnek. Dolayısıyla VMware Workstation için çalışabilmesi için öncelikle altta bir Windows ya da bir Linux işletim sistemine ihtiyaç var. Onun üstüne veya bir Mac işletim sistemine ihtiyaç var. Onun üstüne bir VMware Workstation uygulamasını kurup onun içerisinde sanal makineler oluşturabiliyoruz. Tabii ki bu yaklaşım kuruluşların veri merkezinde, fiziksel sunucularda kullanılan tipteki bir hypervisor değil. Çünkü işletim sistemine bağımlı olarak çalışıyor olması hem performans anlamında hem yönetilebilirlik anlamında tip 1'e göre ciddi dezavantajlara sahip. Hem kapasite bakımından da kabiliyet bakımından da. Dolayısıyla kuruluşlarda tip 1 hypervisor geleneksel veri merkezlerini sanallaştırmaya dönüştürme noktasında kullanılan hypervisor tipi.